Oo, maaşlar yatmış. Bugün için özel bir gün diyebilir miyiz?
Yo, her ay yatıyor bu maaş. Niye özel olsun ki?
E iyi tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ve tebrikler. Ayın elemanı seçilmişsiniz. Sizin için özel bir gün diyebilir miyiz?
Sanmam. Her ay olan bir şey bu.
Vallahi bravo. Annesi, siz okulda hayırdır? Özel bir gün mü?
Sağ olsun. Her ay bir kere çağrılıyoruz. Pek özel diyemeyeceğim o yüzden.
Burak başlattı.
Hmm, saçlar boyanıyor. Belli ki özel bir gün.
Boya dediğin dip boya. Özel bir şey değil. Her ay mecbur.
Pembe yakışmış. Aha, Ayşe Begüm Onbaşı. Karın ağrısı ve sıcak su torbası. İşte buna özel gün diyebiliriz.
Yo, regle oldum. Tıpkı her ay olduğum gibi. Gayet normal.
Gayet mi normal?
Penti Regl destek kilodu, iç katmanıyla sıvıyı emer, özel yapısıyla sızıntıyı önler. Dikişsiz olduğu için kendini belli etmez.
Özel gün istiyorsanız sekiz Mart'ta bekleriz.
Penti Regl destek kilodu, gayet normal günler için.